Orta Doğu'da yine savaş var, yine canlar kayboluyor, yine kanlar akıyor maalesef. Ne oluyor peki Orta Doğu'da? Niye böyle bir savaş var? Bu savaşın temel amacı ya da bu kargaşanın temel amacı, en büyük sebebi Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulanması, onun aşamalarından, adımlarından bir tanesi. Büyük Orta Doğu Projesi ya da sonradan değiştirilen adıyla genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz bir proje var. iki binli yıllarda A B D Başkanı Bush bunun için Haçlı Seferi ifadesini kullanmıştı. O amaçla yapılmış bir projedir demişti. Hatta o dönemlerin Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın bir cümlesi de var. O da diyor ki bu projeyle birlikte Orta Doğu'daki yirmi iki ülkenin, buna Türkiye'de dahil maalesef, rejimleri ve sınırları değişecek demişti. Böyle bir proje Büyük Orta Doğu Projesi, genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi. Onun aşamalarından, adımlarından bir tanesi bugün yaşanan savaş. Temel sebebi, en büyük sebebi bu. İkinci olarak başka ne sebebi var? Bir sebebi de İran'ın bölgede hakimiyetini arttırmak ya da Şiiliğin, Şia'nın bölgede hakimiyetini arttırmak. Bu garip gelebilir ama kesinlikle böyle bir amacı var. Çünkü İslam dünyasında Şii-Sünni ayrımı olsun isteniyor ya da İslam dünyası bölünsün isteniyor. Bunun için de Şiiler artacak nüfus olarak, Sünnileri dengeleyecekler ve Orta Doğu karışacak. Hatta İran'dan Akdeniz'e doğru bir Şii hançeri ifadesi var. Bunu yaygınlaştırmak istiyorlar. Mesela karışan ülkelerde bir dönem Irak karıştı, bir dönem Suriye karıştı, şimdi bu bölge karışıyor. Buradaki yaşanan göçlerde, insanların bir yerlere gitmesinde giden kişilerin çoğu Sünniler. Yani bölgedeki Sünnileri korkutup, kaçırıp, dağıtıp, sayıyı azaltıp bölgede Şii hakimiyetini arttırmak istiyorlar. Böylece İran'la Akdeniz arasında bir Şii hançeri oluşacak. Böylece Türkiye ile İslam dünyası arasında bir ayrılık olacak veya Sünni dünya bölünmüş olacak. Dolayısıyla bu proje, bugünkü savaşın amaçlarından bir tanesi de bölgede Şia, İran hakimiyetini arttırıp İslam dünyasını bölüp İslam dünyasında Şii-Sünni savaşı çıkarmak. Hatta temel yani sonuçta bir Türkiye-İran savaşı planlanıyor. Bunu gerçekleştirmeye çalışacaklar. Bir amaç da bu. Üçüncü bir amaç söyleyelim. Üçüncü bir amaç da son dönemlerde Amerika Orta Doğu'ya yakınlaşmaya başlamıştı. İslam dünyasına yakınlaşmaya başlamıştı. Tamamen duygusal <laughs> sebeplerden dolayı. Çünkü Amerika güç kaybeden bir süper güç. Orta Doğu para kaynağı. Dolayısıyla Amerika Orta Doğu'yu yanına almaya, Orta Doğu'yla ittifak kurmaya, ortak hareket etmeye falan çalışıyordu. Ama şimdi çok küçük bir hareketle İsrail Amerika'yı kendi tarafına çekti, yine Araplara düşman yaptı. Dolayısıyla bu savaşla birlikte Amerika Orta Doğu'dan yine kopartılmış oldu. Ya da olası bir Amerika Orta Doğu, Amerika Arap ittifakı önlenmiş oldu. Yani ne diyoruz? Bir taşla kuş katliamı yapılıyor. Bir savaşla bir sürü şey amaçlanıyor. Bunlar bu savaşın amaçlarından bazılarıdır diyebiliriz.